Başladıktan sonra da büyük bir yelpaze olduğunu gördüm. Ee, pek çok alanda makyajın aslında e, bir kullanım alanı olduğunu da gördüm. Sadece dizi, sinemadan hani ibaret değil aslında makyaj. Ee, bunun üzerine de daha çok eğitim almaya başladım. İşte o zamanlar bizim dönemimizde popüler olduğunu duyduğum hangi isim varsa Türkiye'de onlara gidip birebir dersler aldım. E, onlardan sonra bir Berlin hikayem oldu. Yurt dışına gitmek istedim. Protezler için yüzden kalıp alıp onları çıkartmak adına. Onun için de e, heykel dersleri aldım.
Devam.
Amerika'da karakter tasarım bölümünde okuyan bir tesadüf işte bir arkadaşla tanıştım. Ondan da özel armatür pozlama üzerine dersler aldım. E, ve onda altı sene eğitim aldım.
Siz altı yılda eğitim aldınız. Aslında uzun bir süreçte de eğitiminiz devam etti bu konuda.
Tabii tabii. Eğitim aldım aldım. Sonra bedava işlere gittim mesela. Hani elimin melekesi kaybolmasın, işte şunları da yapabiliyoruz ülkede adına parasız pek çok işe gittim. Sonra paralı iş çektikleri zaman da beni çağırmadılar mesela. <laughs> Bir de o kadar vefasız bizim sektörümüz.
Doğru, doğru.
<laughs> ee, sonra sonra işte bir çocuk dizisiyle
Ee, Bez Bebek.
gündeme geldik. Evet.
Bez Bebek. Hatta Bez Bebek'in e, yaratıcılarından biri de sizsiniz kreatif e, makyaj anlamında.
Evet, yani Bez Bebek dizisi bana senaryo olarak geldiğinde sadece oyuncaklar dünyasında bir tek Barbie'ler vardı. Şoker vardı sevgili Mehmet Usta. Ee, diğerleri ve D, D nokta oyuncaklar olarak geçiyordu. Sonraki Piero mesela kostümüne bakıp aa ben bunu Piero yapacağım demişimdir. Öbürü işte bu kırmızı başlıklı kız olsun demişimdir. Sonra işte yapımcıyla görüşmüştür sanat yönetmenimiz o zamanki, işte böyle yapalım falan filan adına. Ve oradaki çoğu ismin aslında isim annesiyim ben.
Doğru.
Sonra yollarımız ayrıldı. kırk üç bölüm kadar orada baya baya hareketle makyaj adına yapılabilecek çok güzel örnekler ve karakterler e, soktuk.
Ortaya çıkardınız.
Sev, senarist grubu da iyiydi. İyi bir projeydi. E, ama her iyi şeyin de sonuçta bir sonu, sonu oluyor. Sonra Kayıp Prenses'e geçtim ben, gene aynı şirketin bir işiydi. Ee, orada üç bölüm kadar oranın süpervizörlüğünü yaptım. Gene oradaki karakterleri e, yapımcı ve yönetmenin görmek istediği şekle getirdim karakterleri. Mesela orada hani kötü denildiği zaman insanlar hep şey yaparlar, kötü karakteri kötüleştirmeye çalışırlar, çirkinleştirmeye. Oysa ki ben orada şey istemişimdir, yani hani kötü karakteri oynasa da güç ve iktidarın, koskocaman bir ütopyanın hakimi olan bir adamdı ee, sevgili Cüneyt Mete. Ee, onu, onu da mesela şey yapmışımdır. Hani o obje haline, o bakışa getirmiştim ama üç bölüm çalışabildim. Ee, sonra ayrıldım. Ayrıldıktan sonra döndüm.
Öncelikle sinemaya girmeden önce plastik makyaj üzerine biraz konuşmak istiyorum. E, Türkiye'de plastik makyaj e, ne durumda?
Türkiye'de plastik makyaj yerle yeksan durumda yani. Zilzebil. E, çünkü Türkiye'de maalesef çoğu makyaj uygulayıcısı alaylı. Bakın altı senedir e, böyle çıktığım, bana işte mikrofon uzattığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum size de tabii. E, verdiğim bütün röportajlarımda ben şunu belirttim. Bu iş akademilere girmeli. Donanım sahibi insanların sektörde olması lazım.
Eğitim açısından.
Bilgili, bilinç düzeyi yüksek, malzeme bilen, olması gerektiğini ortaya çıkartabilen, hayal gücü yüksek kişilerin bu sektöre girmesi lazım.
Özellikle zaten plastik e, makyajın en önemli sıkıntısı malzemeler yurt dışından geliyor ve çok pahalı malzemelerden.
Malzemeler yurt dışından geliyor, evet, ve pahalı ama neden? Çünkü şu anda yurt dışından malzeme getiren iki tane firma var.
Ha.
Ha, bu üç olabilir. Bunların muadilleri var. Muadilleri getirilebilir.
Evet.
Yani diğer markalar kendi arasında nasıl bir rekabete girişiyorsa ve fiyatlar hani işte beş liraya da bulunup yirmi beş liraya kadar da yüz beş liraya kadar çıkabiliyorsa, yine söylüyorum üzerine basa basa, makyaj sanatı bir endüstridir.
Evet.
Endüstriyelleşmeye de açıktır bizim ülkemizde. O yüzden makyaj ürünleri de getirilebilir. Renkli renkli kirpikler getirilir, fondötenler gelebilir, silikonlara artık geçmemiz lazım. Yani Greenwich filminde yapılan makyajla artık Benjamin Button'da kullanılan makyaj ürünleri aynı değil. Ha, onları kim yapar ülkemizde? Ne kadar size ses getirebilir? Bunlar tabii ki tartışılır.
Tartış.
Niye? Çünkü malzemeyi bulmak başka bir şey. Bir de insanlar hani şey zannediyor. Tamam, ben sihirli ellerin sahibi olabilirim belki. Bu neden kaynaklı? Baktığımı ben görebiliyorum. Yani kişinin neresine neyi yapabileceğimi biliyorum. Almış olduğum heykel bilgisinden dolayı ben bunu biliyorum. Anatomisine yakın ve kişiye uygun konseptler çıkartıyorum. Tasarımlar yapıyorum. Hani bir yerde bir ay, ay, aykırılığım da var. Bu da işte tasarımdan kaynaklanıyor. Orada bir şey tasarlıyorsunuz siz. Yoksa yönetmen ben yanık istiyorum dedi mesela. Yanık makyajı. Kömürleşmiş yanık. İşte sevgili Halis Bayraktaroğlu'nun da içinde bulunmuş olduğu bir projeydi bizim için, bir dizi projesiydi. Orada sevgili Sebastian isimli karaktere, arkadaşa Göl dizisinde kömürleşmiş bir yanık yaptık mesela.
Ha, evet. Göl, göl, göl dizi projesinde.
Şimdiki cehennemde yan, yanmış haliyle morga gitmiş hali var mesela.
Bir de burada tabii şey de önemli mesela siz e, daha önceki sohbetlerimizde de anlatmıştınız. Mesela bir yanık yapılırken aslında pahalı makyaj kullanılıp cilde zarar da verilmeyebilir ama çok ucuz bir şeylerle yapılıp oyuncunun cildine zarar da verilebilir demiştiniz.
Tabii çünkü yanık makyajının efektini vermek için maalesef çoğu sette hani malzemeden ay o kadar para vermeyelim diyorlar ve oyuncuya uygun olmayan ürünler kullanılıyor. Yani bir bali kullanıldığını ben duymuştum. Veya sigara kağıdının jelatininden istifade edildiğini de biliyor, duydum. Hani bunlar da tabii ki niye oyuncu bilse ki aslında uygulanan böyle bir yöntem var. Sen niye bunu yapıyorsun diyebilir.
Diyebilir. Ee, ama bizim Türk sinemasındaki oyuncular da bu konuda biraz herhalde aç, bilgiye aç makyaj konusunda. Onlar ne uygulanırsa artık tamam diyorlar.
E tabii. Yani he, tabii adamın çünkü işi orada e, oyunculuğu öğrenmek. Artı makyaj bilgisi edinmek zorunda değil ki. Ama sen bir yerden bir para alıyorsan, bir bedel karşılıyorsan, sen her şeyden önemlisi önce karşındaki insanın sağlığını düşüneceksin. Malzemelerin senin hijyenik olacak, temizliğine dikkat edeceksin. Olmuyor dediği zaman da elini masaya vurup yeri geldiğinde işini bırakacaksın. Ben onu çok yaptım.
Doğru.
Ben bununla bu şekilde çalışmam deyip işi bıraktığım da oldu. Bıraktığım işlerim de oldu.
Şimdi öncelikle sinemaya yine girmek istemiyorum. Ondan önce kreatif çalışmalarınız var sanatçılar üzerinde. Onlardan kısa kısa bahsedebilir misiniz?
Kreatif çalışmalarda işte bir dönem sevgilim fotoğraf e, sanatçısı Mehmet Turgut'la çalıştık. Keyifli ve güzeldi. İnşallah gene çalışırız. Çıkarsa böyle aklına gelen değişik şeyler olursa gene gider paslaşıyoruz yani. Ee, mesela Fikret Kuşkan'ın Joker makyajı. Öyle ki bazı böyle sosyal paylaşım sitelerinde kişilerin onları profil resmi bile yapmış hallerini görüyorum. Ha, bu, bu gerçekten beni onurlandırıyor yani. Hani mutlu da ediyor. İşte sevgili Arzu Yanardağ yapmış olduğumuz e, kan serisi üzerinden gidilen makyajlar vardı. Bir üniversite dergisi vardı, Unik. Orada Hayko Cepkin'in makyajlarını yapmıştık. Ee, sevgili Gökçe, onun albüm makyajlarını da ben yapmıştım. Hatta Unik dergisinde de gene onun e, o görselleriyle ilgili bayağı bir röportajı yer aldı. Tabii hmm, pek çok yani başka sevgili Kendi'nin albüm makyajlarını ben yapmıştım. O be bebekli olanı.
Arada bir bu çalışmayı kendinize yapıp o şekilde de çalışmalarınız oluyor.
Ben kendime de yapıyorum tabii böyle sık sık. Şimdi önceden ben şunu yapıyorum dediğimde insanlar bana bakıyordu. Çıldırmış olmalı falan böyle adına. Ee, ya da tabii bilmedikleri için hayır yok biz öyle makyaj yaptırmayız kendimize deniliyordu. Sonra ben e, kendime başladım yapmaya. Çok sevdiğim bir de fotoğrafçı arkadaşım var benim, sevgili Fotoş Güneş. O da çok başarılı bir arkadaş. Yaşı küçük ama çok iyi yerlerde olacağına inanıyorum onun da. Fotoş Güneş'le biz